Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün size Q yedi anahtarlık pilinin nasıl değiştirildiğini göstereceğim. Yani faydası olursa insanlara sevinirim. Ee, öncelikle ince tornavida uçlu, düz uçlu bir tornavida lazım. Piliniz ve otomatik. Şimdi kenarlarda iki tane siyah buton gibi bir şey var. Onlara basacağız. Ve zaten otomatik çıkıyor. Şu pozisyona getireceğiz. Ondan sonra yine bu kenarlarda basmış olduğunuz düğmelere basıp şöyle, e, burada tornavida biraz hafifçe, çok böyle şey yapmadan ayırttırıp çıkartacağız. Pilinizi doğru takmanız gerekiyor. Çıkartıyorsunuz. Evet. Böylelikle işlem tamamlanmış oluyor. Sonra tekrardan yerine kenarlarına yine basaraktan oturtturuyoruz. Anahtarımızı koyduğumuzda işlem tamamlanmış oluyor. Teşekkür ederim.